Dur. Şimdi şöyle başladı değil mi? Evet, bakalım Muaz ne durumda? Muaz Bey, lütfen açar mısınız kapıyı? Muaz Bey. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş buldum. Hadi gidiyoruz.
Nereye ya?
Çok özel bir ziyarete gidiyoruz. Ne haber?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben şey gibi oldu.
Hani iyi sen ne yapıyorsun diyen çocuk var ya.
Kim o?
Eski adamın
He.
Hatırladın mı?
Hatırlamadım ama. Aha, kedi. Kedi kapıyı aç. Sen açık tutsana, kedi büyük ihtimal tuvalete gidecek. Çık.
Kesin mi?
Aferin. Hadi. Çık, çık, çık.
Kaç dolar?
O da 110. İnşallah doğrudur.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm Yakup Hocam.
Yanlış bir zamanda gelmedim
Nasılsın?
<laughs> Yok yok.
inşallah.
Geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Geldiniz. Hayırdır ya? Baskına mı geldiniz?
Ufak bir baskınımsı oldu.
Gelin abi.
Yakup Hocam nasıl gidiyor?
Oturun abi. Oradan sandalye çekeyim size.
Olur, olur.
Hocam idare ediyoruz ya.
İdare ediyorsun.
İdare, aynen idare ediyoruz.
Yurt başkanlığı nasıl gidiyor?
Ya siz yoruyorsunuz ama tatlı bir yorgunluk. <laughs> Sizin sorunlarınız bizim sorunlarımız.
Eyvallah, eyvallah.
Abi oturun buraya.
Yakup Hocam'a hediyesini verdin mi?
Masada oturabiliriz. Yakup hocam hediyesi
Otur.
Pardon.
Kameraman arkadaş da oturabiliyor mu?
Yok, o oturamıyor.
He. Ona yasak mı?
<laughs> Ona yasak.
Dış ses gibi bir ses çıkıyor mu?
Aa, yok yok, o öyle bir şey
<laughs> O
Ondan ses çıkmıyor.
değil.
sessiz.
Öyle bir şey değil.
<laughs> Ben burada kaldım.
Sen burada kaldın şimdi dur.
<laughs>
O da biraz küçükmüş ama ya.
Sizin oda evet.
O da küçük. Şimdi ne içersiniz?
Ne içeriz ben bir
Didi var, gazoz var.
Didi alırım ya.
Ben de Didi.
Didi alırsın.
Boykot ürün olmasın da.
Aynen, boykot yok. Bu dolapta
Aynen.
Helal olsun.
boykot olmaz.
Helal olsun.
<laughs> O da çok dar, biraz geri git. Ben şuraya oturayım.
Yatağa da oturabilirsiniz. Rahatınıza bakın.
Şöyle geçeyim.
Pet bardak beni bozar
Pet bardak beni bozmaz.
Beni de bozmaz abi.
diyen varsa kupa da verebiliriz.
Yok, bozmaz. Bozmaz.
Bardak bozmazsa.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin hocam.
Ne video çekimi var ya?
YouTube video çekimi var.
Ziyaret ediyoruz da KYK odalarını.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Eyvallah, sağ olasın.
Geç otur istersen geç.
Ha?
Sen de otur istersen.
Yok yok ya.
Kamera orada.
Çıkıyor muyum?
He?
Şu an çıkmıyoruz.
Yok yok, çıkma.
Yok şu an çıkıyor muyum onu sonra?
He, çıkmıyorsun değil mi? Tamam. Çıkar. <laughs> Oğlum mikrofon bakayım mı seninkine?
Çalışıyor mu?
Çalışmıyor.
Vallahi.
Bana da telefon verecek misin?
Dur.
Ben de istiyorum abi, kıskandım.
Yok, o ortak mikrofon. Buyursun abi.
Dur bakalım bir. <laughs> Böyle bir şey başımıza geldi, dur. Ama bir ses alıyor yani.
Dur bakayım bir.
Ses ver.
Ses.
Şu an kendine geldi.
<laughs> Abi sıkıntı çıkar, girme
Çalışıyor ya.
Çalışıyor çalışıyor.
fazla.
Yani inşallah çalışıyordur. Bakalım.
Çalışmasa da bu hepsini alıyordur ya.
Aynen aynen.
Ses ses.
Yok, ikisi de aynıydı. İkisi de aynıydı.
Aynen.
Ya Allah. Hocam sana da vereyim. Geç otur ya.
Yok çıkacağım ben zaten.
Ha, tamam.
Hocam kusura bakma, rahatsız ettik.
Sorun değil, niye çekimler? Niye çekiyorsun sonra? Mevzu.
Öyle YouTube.
Bizi takip edeceksin.
Ha, şey olsun.
Aynen.
<laughs>
Takılmaca.
Ben mi takılmadım?
Sen al, senin elinde dursun.
Sohbet muhabbet.
Ben içmeyeyim mi?
<laughs>
<laughs> Tamam abi, siz için ben bekliyorum.
Yok yok sen...
Sen niye öyle bir şey dedin ki?
Hayır. Elinde dursun şey olmasın.
Ver ben de dursun.
Hepimizin sesi. Ama sen bir tane içinden.
Adam da içecek.
Dur abi.
Tamam sen de mikrofon olarak geç kameraman gibi.
Tamam ben bunu ortaya tutayım.
Abi ben bununla içeceğim.
Bak yine alarmı vermeye başladı.
Kameraman zoom yapabilir misin? Ürün yerleştirme bulunmaktadır.
<laughs> Shadow Loop.
<laughs> Alt yazı olarak geçiyorum. Evet.
Shadow Loop.
Bununla içiyorum.
Neyle? Shadow Loop'la.
Aynen. Biraz da bizim istediklerimiz olsun.
Bunu keşke siyah yapsaydım, beyaz temalı bir logo koysaydım.
Kötü mü olmuş?
Güzel ama işte Shadow ya.
Logo böyle.
Shadow ya.
Logosu siyahmış ama normalde.
He, logo siyah.
Hı hı.
Direkt arkayı siyah yapsam nasıl olurdu biliyor musun ama?
Görünmezdi. Bir tek
Sanki o kurdele sanki dolanıyormuş gibi olurdu. Bence.
dolanıyor zaten.
Yani daha çok dolanıyormuş gibi olurdu.
Ne yersiniz?
Ne yeriz? Bir şey yemeyiz. Yani çekirdek çitleyelim, çekirdek getirdim.
Cips var. Cips açayım. Cips açayım.
Cips de olur. Cips de olur.
Şimdi cips ketçaplı var, bir de yoğurtlu var.
Ketçaplı, yoğurtlu. Ne diyorsun?
Fark etmez mi?
Ben de fark etmez diyorum.
O yok. O kalmamış.
O yok mu? O yok mu?
Tamam olsun, ketçaplı olur.
Bitmiş.
Hadi bakalım. Bismillah.
O kadar saklama, görünmüyorsun zaten. <laughs>
Benim elim dolu. Sen...
Nasıl? Ben sana mı yedireceğim?
Ha ben de.
Evet.
Doldurayım.
Neyi?
Şeyi. Bardağı.
Ha, bardak olur. Olur. Yakup hocam şimdi bize yurtla ilgili gelişmeleri anlatabilir misin? En son ne yaşadın?
Ben mi en son ne? Ben mi?
Hı hı.
Anlatayım abi. En son ne oldu biliyor musun?
Ne oldu abi?
Gelirken şeye gittim. Yurttan, okuldan ekspresle geldim.
Hı hı.
Sonra yurt müdürlüğüne gittim. Gruba genelgeyi attım işte.
He.
Bundan sonra izin almadan çıkarsanız uyarı yersiniz.
He.
Uyarıdan sonra bu uyarılar devam ettikçe atılırsınız.
Ben geçen sene yemiştim bir tane. O hala şey midir? Etkin midir?
O zaman aşımına uğramış olabilir.
He. Bir seneden sonra.
Zaten öyle değil miydi sistem? Uyarı yemiyor muyduk zaten?
Hayır, yurttan şimdi mesela bakıyorsun ya. Gidiyorsun, izin almıyorsun. Normalde uyarı yiyorsun da artık yönetmelik değişti. 3 gün gelmezsen uyarı falan yiyorsun. 10 gün yoksan o ay içinde atılıyorsun.
He.
Hı.
Onu tam okursanız evet.
İzinsiz 10 gün mü? Hı.
Bana attıkları mailde ben şey anladım. Direkt 10 gün dışarıda geçirdiysen atılıyorsun gibi bir şey anladım yani. Aralıklı olarak 10 gün yazıyor. Bence orada bir Türkçe hatası var.
Öyle değil. Ona bir bakabiliriz. Ama o bizim problemimiz değil. O
Ben elim boş ya.
Ha.
bakanlığın problemi.
Yani bir şey alabilirim.
Bakanlıkla mı alakalı?
Dolduralım, dökelim.
Var şu an.
Yalnız bu Didi iyiymiş. Ben geçen bir Didi içtiydim.
Bergamot falan içmişsin.
Çok şekerliydi böyle.
Olabilir abi.
Bu iyiymiş ya.
Bizde sıkıntılı mal olmaz. Bundan al.
Bu iyiymiş.
Sen de al. Al al. Utanma.
Şu mikrofonu birazcık daha şeye tut.
Abi sen de al.
Bakalım siz.
Siz neler yapıyorsunuz? Muaz geçen odana geldik, yoktun.
Heh. Bu adam odasında yok.
O zaman yoktum.
Bu adam yok abi.
Genelde hep odadayımdır aslında ama o an neredeydim hatırlamıyorum.
O an kantindeydi.
Sanırım kantinde Furkan ve Begüm, ondan selam olsun. Onlarla oturuyorduk galiba.
Hiç sevmem onları biliyor musun?
Allah.
Allah Allah. Bir de endüstriciler onlar da.
Bir de sınıf arkadaşlarım.
Ha.
Abi.
Neye nesini gördün?
Çok toksik insanlar. Toksik. <laughs> Toksik insanlar ya.
Artık kameraman değilsin. <laughs>
Sen de al ya, sen de al.
Sen de konuş. Onun dilini mi kestiniz dışarıda, ne yaptınız?
Yok, o da konuşmak yok.
Hani Osmanlı'da hareme giden o şeylerin <laughs> hadım ediyorlar diye. Siz de adamın dilini mi kestiniz konuşmasın diye. <laughs> Konuş, senin de dilin var.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yakup hocam, gezme şansımız var mı odayı bir?
Evet.
Ufaktan.
<laughs> Abi o da böyle.
Şöyle bu kadar.
Bu kadar zaten.
Bir tuvalet falan. Bir detaylarına inelim ya.
Tuvalet var. Çok da inmeyin ya. İç odaya girmeyin.
Sen bunu al, bununla git.
İç odaya girmeyeceğiz ya. Sadece buralara bakacağız. Heh.
Mikrofon al da.
Orada da tuvalet var. Sizde yok mu?
Tuvalete de girmeye gerek yok ya. Başka bir odada gösteririz. Aynı tuvaletler zaten.
Tamam o zaman. Bu kadar zaten.
Bir şuralara gezelim. Şu aralara gelelim. Aralara.
Burası benim yatağım.
Burası Yakup Doğa. Havelsan.
Havelsan.
Havelsan var orada.
Havelsan var orada, evet. Doğru görüyorsun.
Havelsan ne iştir? Yani.
Abi Havelsan ne iş? Bir fuarda almıştık.
Fuar.
Havelsan çantasını, evet.
He.
Büyük bir fuardı. Düzenlenmişti. Kamerada ağzıma girmesin. <laughs> Bir de şimdi madem Havelsan falan şey yaptın da benim
Şöyle.
Baykal bardağım da vardı. Ama onu gösteremeyeceğim şu an.
Bende de var o. Kırmızı elma getiriyorum dedi arkadaşım bana. Onu getirdi.
Kızıl elma olmasın.
İşte kızıl kırmızı aynı.
Bir de böyle burada kitaplar var. Çok girme, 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 bekle. <laughs> Sanki
Güvenlik falan mı?
böyle
Siber güvenlik.
siber güvenlik kitabımız var.
Turkcell'in. Onu bir inceleyelim.
Bizim siber güvenlik okulumuzdaki siber güvenlik topluluğunun bize hediye ettiği bir şey.
Bakalım.
Oradan da bir
Yakın çekim al. Siber güvenlik el kitabı.
Değil mi İkbal? Başkanımız da burada.
Yani burada gerçekten önemli bilgiler var. Siber güvenlikte makine öğrenmesi neden zorunlu hale gelmektedir? Okudun mu bunları?
Çok detaylı inceleme gerektiriyor. O yüzden daha başlayamadım. Öyle bir vakiti kendime bulamadım.
Ama planların arasında var.
Planlarımın arasında tabii ki de var.
Güzel. Yakın çekim almışım.
Bardağımız.
Evet. Unibounty ne demek abi?
Unibounty. <laughs>
Uni. Üniversitenin unisi diye tahmin ediyorum. Bounty? Doğru mu?
Doğru. Şöyle Bug Bounty programı aslında. Bug Bounty programı da Bug Bounty ne? Sen şirketlerin herhangi bir şirketin direkt internet sitesine girip oradaki açıkları bulmaya çalışırsın.
Ha.
Unibounty de bunun şeydeki yapılmış yani. Hani Turkcell'dekiler sadece demiş ki üniversite öğrencilerine yapalım bunu. Mesela biz geçenlerde Unibounty programı yaptık. Orada bunu çok detaylıca anlatıyor tabii. Hani sadece <laughs> üniversite öğrencilerine yapalım demişler. Gelmişler, açmışlar işte Unibounty sitesine girip Turkcell'in bütün açık sitelerinde tabii programı açık sitelerinde zafiyet bulup karşılığında da para ödülü kazanıyorsun.
Yapabildiniz mi?
Yaptık.
Ya hacklediniz bildiğin Turkcell'i.
Evet. Evet.
Çok onlar mı zayıf yoksa size özel bir ortam mı hazırlamışlar?
Yo, direkt kendi sitesi ya.
Ha, direkt kendi sitesine hackleyebilirsiniz.
Hı hı.
Helal olsun. Helal olsun.
Bunlar zayıf
Arada hackleyip benim bu faturaları da düşürün abi.
O zaman bize aynen.
<laughs> O faturaları da
Bize bir şeyi çözün ya oradan.
yaparız. Evet.
hediye medya gönderin biraz. Vay be. Ben de siber güvenlik <laughs> okuyacağım sırf faturalar daha az gelsin diye.
Mantıklı.
Hani bu onların zayıflığına dair bir şey de değil bu arada. Hani zaten siber güvenlik açığı çok fazla bulunabilecek bir mevzu. Yani mesela XSS açığı vardır. Her yerde bulursun bunu. Aynı şekilde Turkcell'de de vardı. Onu bulduk. Bu şekilde.
Çok entelektüel bir video olmaya doğru gidiyor.
Hocam bu arada isim neydi senin?
Aynen.
İkbal. Ahmet Eren, ben de memnun oldum. AEY Fikir Sanat YouTube kanalı. Abone olmayı.
Yüzüne alsın mı?
Kalsın abi, iyi.
Tamam, almamış zaten. Almadığın için sorun yok.
Secret Man olarak geçiyor.
Yüzünü vermek istemeyen.
Sesi çıksa?
İşte sorun olmaz çıksın.
Tamamdır, eyvallah. Eyvallah. Böyle yani.
Maskeyi falan tek karton kutuya Evet.
Olur. <laughs> Sen yani böyle yarışmalara katılıyorsun. Başka katıldığın bir şey var mı?
Açacak mısın?
Etkinlik?
Etkinlik bizim düzenlediğimiz etkinlikler var. Hani reklam olmuyorsa gireriz.
Gösterme ya. <laughs> Zaten küçücük balkon var.
Olmuyor ya. Söyle.
Ya 12 Aralık'ta mesela şey gideceğiz.
Olur.
TÜBİTAK Teknokent Siber Güvenlik Teknokent değil. TÜBİTAK Siber Güvenlik Enstitüsü'ne gideceğiz. Bilge'nin içinde.
Bir gem değil mi?
Teknik gezi olarak. Onun dışında 13'ünde de yine şifre güvenliği, parola güvenliği ile ilgili bir etkinlik olacak.
Abi buna kim tükürdü?
Turkcell'den geliyorlar yine. Çağrı Yiğit geliyor.
<laughs> Benim içeceğime niye tükürdünüz ya?
Eren Uygun geliyor. Orada da aslında bir sızma, hesap çalma
Bakayım.
Yine full siber güvenlikten gidiyorsun.
mevzusu olacak yani.
Sen bilgisayarcı mısın?
Ben siber güvenlikçiyim.
Siber güvenlikçisin, tamam. Bizim Kemalettin var. Tanıdın mı?
Evet, tanıyorum.
O benim oda arkadaşım.
Selamlar.
Selamlaşırsınız buradan. Şey olmaz. Benim adımı söyle, o bilir.
İletiriz.
Vay be.
Bir balkona çıkalım o zaman.
Abi şöyle birazcık şey yapmayalım.
Çok teşekkürler bu arada röportaj için.
Yani çok fazla övmeyelim odayı. Yarın yıkılmasın başımıza ama en güzel manzaralardan bir tanesi.
Doğru diyorsun. Nazar değmesin.
Manzara çok iyi bu arada.
Bakalım.
Geçen kapınız iyi açılıyor dediler. Kapıyı açamıyoruz artık.
Allah Allah.
Zorlanıyoruz.
Dur ben gel.
Yakup Hocam buraya işte gece efkarlanma şeyleriniz oluyor mu?
Abi gece FPR birine göndermeli story. Hep buralardan atılıyor.
Aslında şuraya çıkabilirsin burada ha.
Evet, buraya mesela yazın koyacaksın sandalyeni.
Aynen.
Abi izleyeceksin.
Bayağı da
Masanı koyacaksın. Kötü şeyler yapmayacaksın ama. <laughs> İzleyeceksin.
Aa bak burası var ya. Her iş için uygun. Her iş için uygun.
Evet abi öyle ama çok siz duyurmayın.
He.
<laughs> Buraları kırpın.
<laughs> Buralar kırpıldı ya.
<laughs> Buraları kırpın. Yarın 20 kişi burada beklemesin.
Kırpıldı buralar.
<laughs> Sonra çoraplarımız kayboluyor.
<laughs> Yok yok, buraya gelmez. Kimse gelmesin buraya.
<laughs> Buraya kimse gelmesin. Böyle manzaramız orada. Ben arada düşünceli olduğum zamanlarda kaç tane araç geçti diye sayıyorum böyle.
Biraz şuraya çek şuraları. O da çok düşün, overthink diyorsun sen ya.
Overthink.
Çok araç geçiyor çünkü.
Overthink, over overthink.
Aynen.
Aynen.
Over overthink. Yani çarpı karesi.
Aynen. Yani düşünmenin üzerine düşünüyorum.
Over'ın karesi yani. Ha. Aynen.
çok iyi.
Öyle.
Yani bu logaritmik bir fonksiyon diyebilir miyiz?
Evet.
Yok üstel daha.
Üstel işte.
Kameraman yere düşmeden <laughs> kameraman yere düşmeden içeri geçelim.
Üstel tersi. <laughs> Hadi.
<laughs> Sıkıntı çıkmasın.
Evet. Yavaştan son bak Gebze Teknik detayını alalım.
Abi
Sonlarda.
Gebze Teknik. Hayatımızı KYK'dan kurur. <laughs>
<laughs> Yok öyle demeyelim de. Öyle demeyelim de.
Öyle demeyelim de öyle diyorlar. Öyle duymuştum.
Ha, öyle diyorlar ha. Biz duyduk onu.
Öyle duymuştum. Ben de zaten tik içine aldım da kafamda.
Aynen.
<laughs> Aynen.
O bir yorum. Yorum.
Aynen abi.
Başkasının yorumu.
Öyle.
Yakup Hocam yavaştan kapanışa geçelim o zaman.
Kapanışa mı geçelim?
Aynen.
Ben sizi özledim.
Şöyle <laughs> bir fotoğraf alalım abi.
<laughs>
Ben şöyle geçeyim, benimle geçeyim.
Gel sen soluma mı gel?
Aa, ama benim
Yakup ortada olsun.
O zaman bir şey olmaz ya.
terliklerim var.
Üstten çek. Üstten çek.
Üstten al. Ha.
Gözükmüyor mu? Fotoğraf alınmıyor mu orada? Tamam ya da biz almasan fotoğrafı ben kestim orayı.
Biz içeriden kayıt alıp şey alırız.
Tamam. Tamam.
Bari istersen sen de.
Artık böyle çekebilir
<laughs>
Tamam o şekilde gelebilir.
miyim artık?
Siber güvenlik.
Abi
Gözüküyor muyuz? Sen de mi gözükeceksin? Dur o zaman şöyle yapıyoruz. <laughs> Dur. Dur. Al sen şunu tut bir. Geç Yakup. Ben ayarlayacağım. Hatta şöyle koyduk mu?
Bende var mı? Oraya
Tamam.
konuşmuyoruz. Fotoğraf çekeceğiz.
Ben de geçiyorum. Şu aranıza geçiyorum ben de.
Gel bak. Gel. Gel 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 gel. Haydi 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 Trabzon.
Kapı açıldı.